Konumuz sürdürülebilir restoran faaliyetleri. Bunu bütün restoran sahiplerinin artık seyretmesi lazım. Çünkü gerçekten itici ve çekici güçler restoranları böyle ortada sıkıştırdı ve sürdürülebilirlik anlamında bir sürü uygulama yapmaları lazım. Neden? Ondan bahsedeceğiz. Şimdi eskiden mesela bir restoran tutsun diye ne gerekiyordu? İşte iyi bir muhitte olsun, işte çekici bir ambiyansı olsun, kaliteli bir menü ve yemekleri olsun. Bunlar genelde yetiyordu ve o restoran tırnak içinde her zaman olduğu gibi tutuyordu ve popüler oluyordu.
Tabii.
Bunlar şu an yetmiyor. Yeni nesil özellikle çok daha fazlasını talep ediyor. Bunun dışında bir sürü de beslenme alışkanlıkları ve beslenme e, diyet değişiklikleri hayatımıza girdi. İşte ketojenik beslenme olsun, glutensiz beslenme olsun. Yani bir restoranın böyle ben bunu çok iyi yapıyorum, e, çok güzel bir ortamda sunuyorum demesi yetmiyor. Araştırmalar, burada çok fazla sayı veriyoruz ama yani gerçekten de özellikle Z jenerasyonun ve bizim jenerasyonun özellikle genç kesimi yani doksan doğumlularda baktığın zaman yüzde yetmiş yedisi sürdürülebilirlik talep ediyor ve daha fazla para harcamaya hazırım diyor. Hatta İngiltere'de bir araştırmaya göre bir tane böyle post cihazı yapan bir firma araştırma yapmış. Orada diyorlar ki mesela ben on pound'a kadar daha fazla para veririm diyor. Orada beklentisi ne? İşte yerel ürün veyahut da organik ürün servis ediyor mu? Gıda atıklarını çöpe mi atıyor, kompost mu yapıyor? Ya bunların gerçekten özellikle sosyal medyada popülerleşmesiyle e, toplum farkında ve restorana gidip diyor ki sen niye plastik kullanıyorsun? Sen niye böyle yapıyorsun? Sen niye şöyle yapıyorsun? O yüzden sürdürülebilirlik uygulamalarını hayatımıza geçirmek için misafir beklentileri ve özellikle yeni jenerasyon için bir mecburiyetimiz söz konusu. İtici ve çekici güçlerden bahsettik ya, bunlara girmeden önce e, birazcık da aslında restoranların misyonundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bence gerçekten bu çok kıymetli. Bizim mutfağımıza giren birçok ürün aslında restoranda gördükten sonra popülerleşiyor. Örnek verelim, kinoa. Şimdi kinoayı biz genelde durup dururken marketten almadık. Büyük ihtimalle bir restoranda bir salatanın içinde tattık, hoşumuza gitti, markette gördük, aldık. O yüzden de restoranların aslında bir misyonu var. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim sana. Ee, bizim mesela eskiden yani yedi bin sene öncesine kadar çok ciddi bir bitki türü tüketimimiz varmış. üç yüz bin adet yenilebilir bitki var. Ya biliyor muydun bu kadar fazla olduğunu?
Dünyada tabii değil mi?
Dünyada üç yüz bin adet yenilebilir bitki var. Biz yirmi tanesini yiyoruz. Yani bizim kalori alımımızın yüzde doksanı bu yirmi bitkiden geliyormuş. Yani oldukça az. E, biyoçeşitlilik çok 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 az. Dolayısıyla ne yapıyoruz biz? Bu hep yenilenleri ve popüler olanları ekiyoruz. Doğadaki biyoçeşitliliğin önüne geçiyoruz. O yüzden restoranların misyonu birazcık da aslında bunları tanıtmak. Yani ata tohumu diyoruz mesela. Ata tohumları bizim için çok değerli. Ee, bir sürü proje var böyle sandıktan e, tabağa diyerekten mesela projeler yapıldı. Gerçekten böyle mesela dedelerinden kalma e, beklenen böyle tohumları insanlar bazen bankalara falan bağışladılar. Restoranların misyonlarından bir tanesi de İnsanların evdeki alışkanlıklarını değiştirmek olduğu için böyle tabaktaki biyoçeşitliliği arttırmak olmalı.
Ata tohumundan bahsettin. Ata tohumlarımızdan.
Evet.
Biz, bizdeki ata tohumları neler?
Kavılca var, karakılıçı var. Siyez ununu çok duymuşsundur.
Tabii çok.
Aynen, bunlar böyle gene popülerleşti. Aslında sağlıklı olduğu söylendiği için birçok insan buna yöneldi. Fakat daha da ilgincini söyleyeceğim. Mesela endemik bitki türleri var böyle o bölgeye has. Avrupa'nın toplamında iki bin yedi yüz tane varken bizde üç binden fazla var. Ve bunların çoğu da yenilebiliyor. Yani bizim yöremize has mesela kuşkonmaz var. İşte çemen otu var. Yani bir sürü bölgenin, e, böyle özel özel endemik ürünleri var tüketebileceğimiz. Dediğim gibi restoranlar bunları menüsüne koyduğu zaman yanına böyle bir ufacık bir işaret bile koysa farkındalık yaratıyor. Sen onu yemeyecek bile olsan, aa bizim böyle bir ürünümüz varmış ne güzel deyip belki kendin, e, evine almayı seçebiliyorsun. Diğer faktörler, bu artık de mecburi kılınacak. Ee, bir videomuzda bahsetmiştik. Bu G S T C otellere mecburi kılındı diye. Global Sustainability Tourism Council belgesi otellerde artık mecburi. Bu çok büyük ihtimalle restoranlara da gelecek. O gelmese bile başka bir şey gelecek. Yani sen istesen de istemesen de çok yakın bir zamanda bence plastiklerini ölçmen gerekecek atık anlamında veyahut da plastikten uzaklaşma, atıyorum taahhüdü verdim mi vermedim mi? Atıklar için aynı şekilde bir sürü böyle yönetmelik ve yasalar da bizi buna itecek. Şimdiden hazırlanmak şart. Diğer maddelere gelecek olursak bence işin güzel tarafı işte itibar, vizyon, prestij. Şu an çok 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 popüler. En son çok güzel bir restorana gittim. Vegan Fine Dine. Yani hiç duydun mu mesela Fine Dine bir restorana gidiyorsun, neredeyse Michelin yıldızı alacak konumda sadece bitki kullanmış. Yani kajudan bile yoğurt yapmışlar. O kadar ilginç ve bu arada aradığımda da iki hafta boyunca dolulardı.
O enteresanmış bak.
Gerçekten öyle ve e, demek ki insanlar oraya gitmek istiyor. İki hafta full ne demek yani baktığın zaman? Başka şeylere bakacak olursak gene senin seveceğin konulara gelelim.
Tabii bayılırım.
Ee, sürdürülebilirlik projeleri veya uygulamaları yaptığın zaman daha önce konuştuğumuz gibi enerji ve su anlamında tasarruf sağlayabiliyorsun. Hibelere hak kazanabiliyorsun projelerinle beraber.
En sevdiğim.
Mesela solar panel koymaya karar verdin. Hibeye başvurabilirsin. Yeşil kredi alabiliyorsun. Yani parasal anlamda da bir çekiciliği var. Yani kısacası gezegene önem vermek, topluma önem vermek, kalkındırma sağlamak, döngüsel ekonomi modeline uygun hareket etmek bütün restoranların görevlerinden başında geliyor artık. Peki bunu nasıl yapacağız? Kriterlerimiz ne? Bir sonraki videoda.